Herkese selamlar. Bugün Minecraft'ta Egg Wars oynuyoruz. Yanımda Sezai var. Hoş geldin Sezai.
Hoş bulduk abi.
Oyunun sesi bir tık ee, bana oyunun sesi çok geliyordu bana.
Birinci oluyoruz. İyiyim abi sen.
Onu bir kıstım.
Alo.
Heh. Söyle.
Sen. Tamam tamam sesim geliyor mu diye bir kapı.
Ha geliyor geliyor sesin geliyor ya. Gelmez olur mu? <clears throat> Nereye gidiyorsun? Altına mı gidiyorsun?
Evet.
Tamam. Demirlerin ikisi de iki seviye. Ya müzik çok geliyor bana. Heh. kırka kadar çıkmış müziğin sesi anasını satayım. O ne lan, altını mı açtın ha? Ne, neyim eksik benim? Ha, kafalığım eksik. Sen ayakkabı almasaydın keşke, ayakkabım var fazla. Neyse attım.
Neyse abi sıkıntı yok.
Adam var ortada şeyde. Hop şu bir. Kır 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 kır. Tamam. Tamam, bunlar gitti. Bunlar gitti abi.
Oyuna başlar başlamaz öldüm. Fakat.
Güzel başladık.
Yani.
Arkadaş bana niye videodayken sürekli bir yerlerden mesaj geliyor, ben bunu çözmüş değilim. Şimdi de sağ olsun Turkcell mesaj atıyor. E ben ortaya yol yapayım. Dört tane altın attım şey altının oraya.
Tamam abi.
Al onları şey yap.
Dön. Ortaya gittim zaten. Benim altın elmam var abi.
Millet bunda var ya takır takır yol yapıyor. Ben bir türlü alışamadım ona. Kimisi makro diyor, kimisi başka bir şey diyor. Ben bir şey demiyorum gerçi.
Bak yolu biz büyük yaptık.
Aferin sana.
Hmm.
Rakip düşmesin diye yaptın değil mi? Oğlum nerede buranın elması?
Evet.
Tam ortada.
Gel.
<gasps> Vay anam babam. Biz Creeper takımıyız.
Şu an ortadayım abi.
Evet gördüm. Bu çok garip bir harita lan.
Topluyor.
İlk defa oynuyorum burayı ama.
Dikkat et daha bize gelmesinler. Adamlar bayağı hızlı oynuyor.
Evet. Bayağı hızlılar.
Tamamdır.
beş tane aldın mı?
Topladım bayağı.
on altı tane var.
Elmas.
Evet.
Tamam gel. Base'deyim ben. Ya en azından base'e doğru gidiyorum.
Ben de tamam.
Lan ne oluyor? Akım mı var burada? Nedir ama? Yap iki seviye, yap şovunu.
elli altı tane altın var abi.
Tamam. Sarılar ortada.
Kesmeye mi gidelim?
Ee, kırmaya gidiyorum. İkisi de ortada çünkü. Beni gördüler. Allah kahretmesin. Wow, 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 adama dokunamıyorum.
Ben de gideyim onlara.
Adama dokunamadım bile. Evet.
Aa, bu Power Green var ya.
Hı.
Güzel oynuyor. Bak kaç kişinin yumurtasını kırdı. Bir tek bizim yumurta, bir de sarının sağlam. Sıra bize de gelecek. Dikkat et abi.
Evet, ben elmastayım. Dur şuradan bir taş kılıç alalım ki herhangi bir olası saldırıda kendimizi koruyabilelim ya.
Bize yol yapan yok değil mi bir yere gelen?
Yok çok şükür öyle bir söz konusu yok şu an. Elması e, üç seviye mi yapayım, yay mı çekeyim?
üç seviye. Bence evet üç seviye yapalım.
Tamam sen
on iki elmas da bende var.
kaç elmas?
on iki.
Tamam getir getir, on beş tane de bende var. Ne yapıyor? E, yirmi yedi yapıyor. Adam geliyor. The Power Green diye bir adam geldi bize. Sarı da geliyor.
Abi kırmaya gel.
Çabuk gel.
Kırmaya gel. Abi geliyor. Ulan. Abi diğeri de geldi.
Abi ne yapayım? Rekt yedim yani. İki kişi var. Ne oluyor lan? Sarıla burada. Oğlum Sezai, adamlar bizi kırdı mı lan?
Evet abi.
Allah kahretmesin, yumurta gitti. Ben aşağı düştüm. <laughs> Nasıl aşağı atladım. Kötü oldu bu. Sen neredesin?
<laughs>
Bakalım nerede misin? Bizim har bizim haritanın şeyinde misin?
Bak abi.
He, tamam. Öleyim falan deme ha. Tamam abi hadi. Yap şovunu Sezai, iki ve birsin. Ya o mango denen herif beni sıkıntıya soktu ya.
Umarım mutludur.
Abi istersen sen buraları kes ya da duraklat videoyu, adamlar gelince devam ettir.
Aynen öyle yapalım. Adam geliyor şu an. Ben şöyle bir F bir alayım. Hı.
Diğeri nerede?
Biri geldi vallahi bilmiyorum.
Arkadan gelmez.
Diğer ikisi ortada Sezai. Geldi adam. İşte fall damage yiyecek düşerken ya da yemiyor şu an. Ağacın üstünde. Tam tepende. Arkanda. Geldi. Hadi Sezai. Yok. Adamlar kazandı. Bir el daha girelim. Buraları keselim, oyun başlayınca devam ederiz.
Girelim.
Evet, tekrar döndük. Bu sefer üç kişiyiz. Yanımızda Sakiko isimli ibrahim miydi çocuğun ismi?
Evet.
İbrahim arkadaş var. Sezai'nin arkadaşı kendisi. İyi oynar o çocuk. Ne yazdınız? Çocuk tamam diyor. Aleykümselam, aleykümselam. Sezai Baba Pro git. Ortaya yol yap. Altını geliştirelim.
Kiko yaptı bile abi.
Ya anasını satayım, gökdelen mi dikiyor? Ağaoğlu musun sen?
<laughs>
Ya yaptığı yola bak ya. Çıldırıyorum. Ha, iki seviye.
Ama böyle adamların gelmesi daha zor abi.
<clears throat> Bizim çıkmamız da daha zor. Konuşamadım. Gıcık yaptı bir an boğazıma.
Ha. Bak onu bir matematiksel hata olmuş olabilir.
Blok diyor ya bak. sekiz tane bloğum var. Hadi on altın olsun, bir yerleri kırmaya gideyim. Bir, heh. Nasıl olsa Sezai'nin elmas şey e, obsidyen kiti var değil mi lan?
Evet abi.
Ondan dolayı rahatız yani. Altını şeye harcamıyoruz, obsidyene. Abisi bu ne ya? Yaptığınız yolun ben ızdırabını. Bu adam kim? Ha, sen misin?
Ben.
Ortaya gelen kim? Yeşil. Yeşili kırmamız yok mu?
Var.
Hop adam aşağıda.
Adam geliyor abi.
Nerede?
Arkamda bloğum bitti.
Şu sen ortadaki sen değil misin oğlum?
Kaçamıyorum da. Evet.
E tamam. Kimse yok ki yanında, arkanda ben varım.
Deriz. Abi bak burada. Bak.
Lan aşağı düştüm, ne oldu?
Adamlar var.
Oha, elmas kılıç mı?
Hı. Beş elmasım var.
Ha biz sarı mıyız lan? Az önce yeşildik ya, kafam iyice ona gitti. Dört tane elmasım var benim. Şöyle beş oldu. O adam ölmedi mi? Elmas kılıçlı.
Bilmiyorum. Blok var mı?
elli tane bloğum var.
Bir beş on tane aslında. Bir saniye.
Abi yeşilin diğer adamı nerede? Aa bak burası. Oo, on üç tane elmasım oldu lan bir anda.
Aşağı düştüm.
Bravo bravo. Tebrik ediyorum. Oha yeşilin senin ananı. Yeşil de beni kesti. Elmas kılıç yapmış adam. Deri set.
Abi.
Vay anam babam vay vay. Elması açamadık değil mi? Bravo.
Açamadım.
Ya abi niye dönmedin ki sen? He üç v bir kaldı. Tamam ya, sıkıntı yok.
Aldık bu maçı.
üç v biriz ya. Adam base'inde elmas kılıçta. Elması açık onun ama. Biraz blok alalım. Ne lan? Ha. Adam kasılmamış. Gitmiş sadece elmas kılıç yapmış. Ortadaki sen misin lan çocuk?
Evet.
<gasps> Adama bak lan. Ne hale gelmiş. Gel gel. Oha üç attı bana. <laughs>
Ne? Ne üçü?
Bizi kesme durumu var mı?
Beni kesti. Kazandık ya, bu bizi kesemez. Basaya geliyor.
Bize mi geliyor?
Evet. Hızlı.
Hadi oğlum. sekiz tane şey ok yap yay yapacağım hemen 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 hemen.
Bizim Sakiko korkusuzca çıkıyor.
Bunlar Mimar Sinan ya. İndi mi adam aşağı?
İndi abi.
İnmiş ama fall damage yemiştir. Kestim adamı G G.
Evet.
Ee, kaç dakika olduğuna bakabiliyor muyum şu an? Bakamam gerçi. Bir bakayım. Tamam, on üç dakika olmuş. Bir videonun da sonuna gelelim. Uzun olmasın fazla. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.